Aşkım, ben de müzik dinlemek istiyorum.
Ne yapıyorsun? Giderken. Nasıl bir kafa yaşıyorsun sen? Gelirken dinlersin.
Tamam. Hemen her şeyi kabul ediyorum.
Hemen de ikna oluyor Allah'ım ya. Bekle ben bineyim. Arkadaşlar yeniden merhaba. Tekrar Yuvacık'tayız. Size diğer önceki videoda söylemiştim. Burada çok gezilecek güzel yerler var. Bugün de gölün tepesindeki, şimdi adını unuttum, bir restoran var. Böyle ailecek gidilmelik. Size orayı göstereceğim. Biz çıkacaktık, videoya çekelim dedik. Siz de görün. Çok güzel bir yer, tam göl manzaralı. Kız arkadaşımla bugün kahvaltıya gidelim dedik oraya. Bayağıdır oraya da gitmiyoruz. Dur kız, düşeceksin. Yuvacık'ta gerçekten güzel yerler var ya. Benim bile bilmediğim vardır bayağı bir yer. Bu güzel havaları değerlendirelim dedik. Zaten gittiğimizde de çekeceğiz mekanı. Böyle ailenle, kız arkadaşınızla falan gidecekseniz kendinize ait yerler bile yapmışlar size. Başka kimseyle muhatap olmuyorsunuz. Ben ilk gittiğimde çok hoşuma gitti. Eminim siz de beğenirsiniz. İnşallah yolumu hatırlarım ama ya. Gölbaşı restoran değildi ya. Adını unuttum ama orada bakarız.
Bir de şimdi siz de gitmek isterseniz eğer motorunuzla falan, arabanızla zaten giderseniz de elli C C'lik, yüz C C'lik motorlar çıkmayabilir. Zaten birazdan yolunu görürsünüz. Full tepe çıkıyorsun, full bayır çıkıyorsun. Yolları da en son gittiğimde iyi değildi. Yani köy yollarından gidiyorsun. Devamlı yokuş. elli C C'ler falan çıkmayabilir. Bunu göz önünde bulundurun. Yani arabalar falan her türlü çıkar. Eğer böyle motorlarınız ya da daha yüksekleri varsa zaten çıkarsınız. Aslanım benim be. Hatırlamıyor olabilirim ama giriş yolunu hatırlıyorum. Zaten tabela falan koymuşlardı. Bak, yeni yeni yerler açılmış. Heh, Çamlıtepe Restoran Kafe. Şimdi hatırladım. Gördüm orayı. Yuvacık burası girişi, baraj girişi. Buradan sağa sapıyorsunuz. Çamlıtepe Restoran zaten burada yazıyor. Göl burası şey, baraj. Yollar çok bozuk. Böyle çok çukur var. Ve yan tarafınız uçurum. O yüzden hızlı yapmayın. Dikkatli. Çok riskli yol. Biraz restoran pahalı. Ama her zaman gidilecek bir yer değil zaten. Böyle kafanız dağıtmak için. Hop. Konuşurken unuttum ya. Böyle kafanızı dağıtmak için arada sırada ailenizle, sevdiğinizle gidilebileceğiniz bir yer. Her zaman gidemezsiniz. Biraz pahalı. Oo, kamyon iniyor.
Manzarası şimdiden bile güzel ya. Kamerada gözüküyor mu bilmiyorum. Şuraya baksana. Yuvacık Barajı şu an aşağıda. Yollarda toprak, toz falan da çok var. Kayma riski de yüksek. O yüzden rolantide yavaş gidin. Baksana adamlar her yere bir şey yapmışlar ya. Aşkım yapacak bir şeyim yok, her yer bozuk. İyi misin? Baksana burada asfalt bile yok neredeyse.
Yaklaştık büyük ihtimal. Hatırlıyorum bu yolu. Önüne mi geçeyim? Tamam. Şu dağın tepesindeydi ya. Aynen şu bayıra çıktığımızda tam bitişinde.
Bir gün buraya yaz lastikleriyle gelmiştim. Kışın karlı havada. Buraya kadar geldim. Şu yokuş çıkamadım ya. Geri dönmek zorunda kaldım. Tam buralarda bir yerde kalmıştı araba. Aynen şu karşıdaki. Adamlar uçuruma restoran yapmış ya. Şuraya park edelim. Atla. Değil mi? Bayağı iyi ya. Bak buraları da açmışlar. Kafe bu şekilde. Restoran. Bir şey unutmadık değil mi biz ya? Bir şey unutmadık değil mi? Baksana ne güzel şeyler yapmışlar ya. Kolay gelsin. Şöyle odacıklar var.
Evet, bak burası boş.
Neresi?
Ortası.
Tamam git oraya sen. Geliyorum.
Tamam.
Çok mükemmel ya. Böyle normal kalabalık yerler burası. Odacıklar bunlar. Ailenizle beraber vakit geçirebileceğiniz, kendiniz özel. Burası hemen uçurumun dibi. Aşağıda da göl var. Üst katı yoktu biz geldiğimizde, yapmışlar ama. Neyse ben burada bitireyim kaydı.